Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle karton kılıç yapmayı öğreneceğiz. Nasıl yapıldığını hadi bakalım. İlk böyle karton aldık, çizdik bu kılıç şeklini. Ondan sonra da makasla kestik. Böyle şey
Naylon.
naylon bandı yapıştırdık. Böyle üstüne normal bant yapıştırdık. Buraya lastik yaptık. Böyle üstüne de şey yapıştırmalar yaptık.
Hı, çok güzel olmuş. Hadi inceleyelim bir bakalım. Vay, çıkartmaların da çok güzelmiş. Türk bayrağı, Kral Şakir. Hı. Peki dayanıklı mı bu?
Evet.
Bir deneyelim bakalım nasıl kılıç hareketi yap. <gasps> Oo, iyiymiş. Hmm. Son olarak bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Nedir?
Kanallarımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bay bay.